altmış beş yaş üzerinin e, Pendik e, Çarşı Merkez Camii'nde e, korona aşıları yapıldı ücretsiz. Bununla ilgili görüşlerinizi alabilir miyim?
altmış beş yaş üstü vatandaşımız şu an aşılarını bütün sağlık kurumlarında e, olmaya devam ediyorlar. İlçe sağlık müdürlükleri de yatalak evden çıkamayan insanlarımıza hizmet vermeye devam ediyor. Biz her şeye rağmen randevu alma konusunda sıkıntı yaşayan vatandaşlarımıza ulaşabilmek için Pendik'te altı tane bölge belirledik ve bu bölgede e, vatandaşlarımızın randevusuz aşılarını yapabilmek için çalışmayı başlattık. Duyurularını belediyemiz e, vasıtasıyla, yardımlarıyla yaptık. Kaymakamlığımız, ilçe sağlık müdürlüğümüzde sosyal medya üzerinden ve diğer kanallardan ulaşabildiğimiz şekilde mahalle muhtarlarımız aracılığıyla insanlara ulaşarak e, duyurduk. Ne kadar çok insana ulaşırsak pandeminin e, o kadar çabuk sonunu geçir, e, getiririz diye düşünüyoruz ve bu konuda çabalarımızı sürdürüyoruz.
Teşekkür ederiz.